Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de size çok değişik bir tarifim var. Salamura yaprağı herkes bilir ama lahana salamurasını duyduğunuzu zannetmiyorum. Değişik bir tarif sizinle paylaşmak istedim. Biz her sene mutlaka bu mevsimde, lahananın en bol olduğu mevsimde yapar bir kış boyu ve tabii ki yaza da kalmışsa kullanırız. Dolma yapacağınız her tarifte bu salamurayı kullanabilirsiniz. Hemen tarife geçeyim. Tabii ki bunun için dolmalık lahana, yani gördüğünüz gibi oldukça yumuşak lahana kullanıyoruz. Bizim lahanalarımız oldukça büyüktür ve dolmalık ya da turşuluk diye alırız. Bu da oldukça gevşek bir lahana, öyle diyeyim, sarmalık bir lahana. Birkaç tane, ben iki tane büyük boy lahana kullandım. Bir güzel haşlıyoruz. Normal bildiğiniz gibi suda haşlayıp tarifimize başlayacağız. Şimdi ilk başta sığmıyor gibi gözükse de daha sonra lahana yumuşadıkça suyun içine gömülecek. Benim memleketimde bu mutlaka yapılır. Yani bu bizim bir kış hazırlığımızdır. Mutlaka yaparız. Ama başka yerlerde yapıldığını hiç duymadım, görmedim de. Evet, şimdi lahananın alt kısmı, ilk önce alt kısmını, yani o kalın yaprakların kalın olduğu tarafı haşlıyoruz. Daha sonra ters çevireceğiz. Bir müddet de o şekilde bekledikten sonra tek tek yaprakları ayıracağız. Bu şekilde tutulmuş salamura lahanayla istediğiniz her çeşit dolmayı yapabilirsiniz. Yani zeytinyağlı, etli yapabilirsiniz. Bizim bir iki çeşit değişik dolmamız var. Onlardan yapabilirsiniz. Onların tarifi de bir tanesi kanalımda var. Bayağı aşağılarda kalmış videosu. Bir tane de inşallah en kısa zamanda yoğurtlu bir dolma çeşidi, bulgurlu ve yoğurtlu bir dolma çeşidi. Onu da inşallah paylaşacağım. Evet, güzelce haşlanan lahanalarımızı ilk yapraktan, yani en üst yapraktan başlayarak tek tek alıyoruz. Çok fazla da haşlamayın. Yani şöyle sadece diriliği gidecek şekilde haşlamanız yeterli. Yani bu hemen sarılacak bir lahana değil. Bu salamura olacak. Yani tuzlanıp bekletilecek bir lahana. O yüzden çok fazla haşlanmaması gerekiyor.
Elinizi yakmamaya da dikkat edin. Kapuska bile yapabilirsiniz bu lahanaları kullanarak. Evet, bütün lahanalar, yani kaç baş, kaç tane lahananız varsa bu şekilde gördüğünüz gibi haşlayıp soğumasını sağlayın ya da hemen olsun istiyorsanız soğuk sudan geçirin. Bunlar da en üst yaprakları, onları da haşlayacağım. Onlar haşlandıktan sonra yeşil olacaklar. Ama onunla da gayet güzel sarmalar yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi haşlanan yaprakların şu sap kısımlarını ayırıyoruz. Yani daha fazla yer kaplamaması açısından koyacağımız kapta yer kaplamaması açısından onları koparıyoruz. Hepsini temizliyoruz. Ve 3 tanesini 4 tanesini üst üste koyup güzelce seriyoruz. Ve turşuluk tuzdan şöyle bir avuç kadar serpiştirip dolma yapar gibi katlayıp sarıyoruz. Bütün yaprakları aynı işlemi uyguluyoruz. 2 tanesini, 3 tanesini büyüklüğüne göre gördüğünüz gibi benim lahanalarım oldukça güzel, incecik yapraklar. 3 tanesi yeterli oluyor. Evet, birer avuç kaya tuzu döküp güzelce dolma yapar gibi sarıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Videonun sonunda bitiş ekranına daha önce yaptığım aşağılarda kaldı dediğim dolma videosunun linkini de eklerim. Ona da bakabilirsiniz. Çok değişik, oldukça lezzetli bir dolma oluyor da. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde sarıp cam şişeye, ben cam şişeye koydum. O üst yaprakları da görüyorsunuz, yeşil oldular. 5 kiloluk bir cam şişenin içine 2 tane büyük lahana sığdı, 4 tane kaldı.
Evet, güzelce yerleştiriyoruz. Bu lahananın üzerine herhangi bir su yapıp dökmüyoruz. Zaten şimdi koydukça o kendi içindeki tuzun verdiği şeyle ve haşlama esnasında aralarda kalan suyla yeterli suya ulaşacaktır. Yani suyu yeterli gelecektir. Ekstra bir su almanıza gerek yok. Bu doğal bir fermante oluyor. Yani ekşimesi için herhangi bir nohut ya da ona benzer bir şey koymuyoruz. Tamamen sağlıklı bir aslında tarif. Evet, bu şekilde bastıra bastıra sığabildiği kadar, ne kadar sığıyorsa ağzına kadar dolduruyoruz. Ha, baktınız ki suyu yeterli gelmedi, o zaman biraz su ekleyebilirsiniz tabi ama genelde yeterli geliyor. Yani büyük bidonda da yapsanız suyu genelde yeterli geliyor. Evet, yeşil yapraklardan da koyalım. Onlar da sakın atmayın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Onunla da yapıyoruz biz dolmaları. Görüyorsunuz suyu bastırdıkça yukarıya çıkıyor. Şimdi en sonunda da göstereceğim. Evet, sıkı sıkı bastırarak doldurduk. Evet, görüyorsunuz suyu üzerine kadar çıktı. Ekstra bir su koymamıza gerek yok. Şimdi bu aşamada üzerine bir avuç daha tuz ekleyip şöyle o ayırdığımız sap kısımları var diye onları da hani yapraklar suyun üstüne çıkmasın diye onlardan da şöyle güzelce yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bu turşunun, turşu diyorum tabii bir çeşit turşu oluyor ama yani sırf turşu olarak yenmiyor. Bunun şöyle bir 10-15 gün bekleme süresi var. Bir hafta kadar gözünüzün önünde olsun, taşma yapabilir. Altına bir şey koyun.
Ondan sonra herhangi bir kiler dolabına ya da balkona koyabilirsiniz. Ama şöyle bir hafta kadar içeride dursun. Geri kalan 4 taneyi o ayırdığım sap kısımlarıyla birlikte ayrı bir kavanoza koydum. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani çok değişik bir tarif bu. Herkes bilmez, her yerde yapılmaz. Ama çok lezzetli dolmalar oluyor. Kapuskası da çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bu tarifin de sonuna geldik. Yeni videolarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.